İptal tuşu neye yarıyor?
İptal tuşu yok, bilmiyorum.
Kırmızı tuşla yardım isteyebileceğinizi biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
ATM'deki kırmızı tuş neye yarıyor?
Kırmızı tuşun ne olduğunu bilmiyordum.
İptal.
Öğrendim, evet. İptali biliyorum. Yaptığınız işlemi durdurmak için.
İptal tuşunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
İşlemi iptal etmek anlamına geliyor.
Başka?
Başka bir fonksiyon olduğunu bilmiyorum.
ATM'de kırmızı tuşlar ne yazıyor? İptal yazıyor. Ne anlama geldiğini çoğumuz biliyoruz. İşlemi iptal etmek için. Ama şimdi buraya dikkat edin. Sadece iptal anlamına gelmiyor. Başınız sıkıştı, paranız sıkıştı, yardıma ihtiyacınız var ve ne yapıyorsunuz? İptal tuşuna, yani kırmızı tuşa basılı tutuyorsunuz. Bastıktan sonra tehlikedeyim demek. O anda banka şubesine ve polise sinyal gidiyor ve dakikalar içinde size yardım ulaşıyor.
Kırmızı tuşa basılınca panik butonu olur herhangi bir olumsuz durumda. O panik butonu ile emniyet birimlerine sinyal gitmektedir. Emniyet birimleri bu sinyali alınca 3 dakika içinde müdahale etmesi beklenmektedir.
Birçoğumuz ATM'lerdeki kırmızı renkli iptal tuşunun sadece işlemi iptal etmeye yaradığını düşünüyoruz. Ama gerçek öyle değil. Birçok insan hayati önem taşıyan özellikleri bilmiyor.
Çıkmak için iptali kullanıyorum genellikle. O kadar.
Peki polise ve şubeye sinyal gönderdiğini biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Yardıma ihtiyacınız var, ATM başında ne yapacaksınız?
Yani telefonla ararım banka şubesini ancak. En fazla onu yapıyorum.
Bundan sonra kullanır mısınız böyle?
Kullanırım. Kullanırım.
Bir bilinmeyenden daha bahsedelim. ATM şifreleri 4 haneli. Diyelim ki şifreniz 1, 2, 3, 4. Ama şimdi yine buraya dikkat. Şifreyi tersten yazarsanız 4, 3, 2, 1 yazarsanız yine burada bir sorun var demek. Başım belada demek. Yardım istiyorum demek. Ve işte bunu yaptığınızda da yine polise ve şubeye anında sinyal gidiyor.
Özellikle yeni ATM'lerde bu uygulama tamamen aktif hale gelmiş durumda. Dolandırıcılık ATM'lerde çok fazla yaşanmaya başlamıştı. Özellikle bu iptal tuşu ciddi bir güvenli katman sağlamaya başladı. Çünkü ATM dolandırıcıları genelde tenha köşelerdeki ATM'leri gözlerine kestiriyorlar ve vatandaşları bu ATM'lere koydukları ekstra aparatlarla mağdur ediyorlardı.
Tehlike anında, paranız sıkıştığında veya dolandırıldığınızı düşündüğünüzde iptal tuşuna birkaç saniye basmanız hayatınızı kurtarabilir. Böyle bir durumda ATM devre dışı kalıyor ve size yardım ulaşıyor.
Kırmızı tuşla yardım isteyebileceğinizi biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Basılı tuttuğunuzda polise, şubeye sinyal gidiyor.
Çok enteresan ya. İyi oldu öğrendiğim.
İlk defa mı duydunuz?
İlk defa duydum.
Bundan sonra kullanır mısınız?
Her zaman kullanırım. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız da yaşarsak kullanırım.